Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Yanında yaşadığı 3 kıza cinsel istismarlarda bulunan ve gözaltına alınan şahıs ile birlikte iki kızın annesi emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Müge Anlı bir olayı daha aydınlattı. Muğla'nın Ortaca ilçesinde Selahattin Yalnız birlikte yaşadığı Fitnat Ertekin ile 2 gün önce Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılmıştı. Fitnat Ertekin'in kızları evlerinde kalan FTB'nin kendisine uyku ilacı verip parasını alarak kaçtığını söyledi. Ancak olayla ilgili gerçekler bambaşka çıktı. Programda canlı yayında Selahattin Yalnız'ın evine bağlanan Müge Anlı, Selahattin Yalnız'ın evden kaçan iki kızın yanı sıra Fitnat Ertekin'in de yanlarında yaşayan diğer kızın da yıllardır cinsel istismarda bulunduğunu söyledi. Müge Anlı, senin bu kızlara neler yaptığının bütün videoları elimde. Sen bu kızları nasıl buraya aramaya geldin ahlaksız, dedi. Selahattin Yalnız ise iddiaları reddederek videoların gerçek olduğunu ancak o sırada uyku ilacı verdiklerini ve bilincinin yerinde olmadığını iddia etti. Programda söz alan Fitnat Ertekin ise Selahattin Yalnız'ın 3 kız ile kendisinin kocası olduğunu yönündeki söylemlerde bulundu. Ayrıca programda Selahattin Yalnız'ın kızlara şiddette bulunduğu iddia edildi. Olayın ortaya çıkmasının ardından Ortaca Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile Ortaca İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Selahattin Yalnız'ın yaşadığı eve giderek Selahattin Yalnız ile birlikte Fitnat Ertekin'i gözaltına aldı. Selahattin Yalnız bugün saat 13 sıralarında emniyette getirildiği sırada bazı vatandaşlar tarafından linç edilmek istedi. Polis olayla ilgili güçlükle önledi. Olayın duyurulması üzerine gün içinde çok sayıda vatandaş Ortaca Emniyet Müdürlüğü önünde akın etti. Olası olayların önlenmesi için Ortaca'ya çok sayıda polis ve çevik kuvvet ekipleri sevk edildi. Vatandaşlar sloganlarla yaşanan olaya tepki gösterdi. Yaklaşık 6 saat süren ifade işlemlerinin ardından Selahattin Aydın ile Fitnat Ertekin tutuklama işlemiyle Ortaca Adliyesi'ne sevk edildi. Zanlıların emniyetten çıkışı sırasında kalabalık grup saldırmak istedi. Ancak polis ekipleri engel oldu. Her iki zanlı da geniş güvenlik önlemleri altında Ortaca Adliyesi'ne sevk edildi.